Kanalıma hoş geldiniz. Hızlı hızlı geçiyorum. Bu kaçıncı çekişim bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şuradaki bir Vivo videoya tıklıyorsunuz slayt yapmak için. Ee, ben yapmıştım. Fotoğraf ekliyorsunuz işte. Siz e, proje, yeni projeye tıklıyorsunuz ve oradan fotoğraflara gidiyor. Fotoğraf seçiyorsunuz. Ben seçtim. Arkadaşlar şuralara tıklayarak da şuralara tıklayarak da geçiş ekleyebiliyorsunuz. Ben geçiş ekledim. Şuraya tıklıyorsunuz. Buradan geçişleri ekliyorsunuz. Ben ekledim. Tamamlandı dedik. Ondan sonra müzik aşağıya tıklıyorsunuz. Tam şöyle şuraya arkadaşlar. Şöyle şuraya ses parçasına tıklıyorsunuz. Orada müzik yazıyor sizde. Ben yaptığım için şimdi ses parçası yazıyor. Evet ve böyle oldu videom arkadaşlar. Kuzenimin küçüklük ve büyüklüklerini çektim. Burada güzel oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atıp beğen, like atıp zil butonuna basmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bolca yorum yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere.